Kübra, direkt puanını görelim mi? Ardından konuşalım.
Tamam peki. Benim sana puanım.
2 puan.
Sebebini şöyle açıklamak istiyorum. Her şey için, emeklerin için teşekkür ederiz. Nezihe Hanım'a eğer 2 verseydim sana bugün 3 verecektim. Ama Nezihe Hanım'a 1 verdiğim için o yüzden 2 verdim sana. Bunu söylemek istedim. Çünkü sen kabul etmesen de ben kendi zevkime göre bugün kendime yakın gördüm. Benimki gibi değil. Şöyle değil, ben 8 yıllık evliyim. Sen daha yeni evli olduğun için. Yani şey olarak aynı moddayız gibi gördüm.
Senden veya hani yanlış anlamayın ikinizden daha çok çeşit yaptım. Emek var, misafirperverliği ikinizin de kötüydü. Ben size daha çok misafirperver olmaya çalıştım. Herkesin işi gücü aynı ama ben size daha yakın olmak için, daha hani ihtiyaçlarınıza falan sormak için daha iyi geldim. Yani benim sadece çeşidime ve misafirperverliğime 2 puan verilebilir.
Karşılama.
Karşılaması ve uyum var, görüyorsun, ediyorsun. Yani ben sana 2 verdiysem o zaman senin evinle benim evim aynı mı yani? Bunu mu dile getiriyorsun puanla?
Hayır, ben Nezihe Hanım'a 1 verdiğim için kendi adıma.
Nezihe beni ilgilendirmiyor. Şu an Nezihe'nin evinde değilsin. Şevval'in evindesin sen.
Tamam ama Nezi 3 verseydim bu sefer bundan sonraki arkadaşlarımı göremiyorum.
Beni ilgilendirmiyor.
Belki
Sen onları düşünmeyeceksin. Sen bu evi düşüneceksin.
İstediğin kadar 3, 4 verebilirsin.
ama bu sefer aynı daha yüksek çıkarsa daha yüksek 4 vermem lazım. Daha düşük çıkarsa bu sefer daha şey olacak.
2 verirsin yine hayatım.
Senin evin birlik bir evdi. Ben de emek var diye ben sana 2 verdim.
Bu arada çeşit yarışması değil burası. Komple yani 3,
Nasıl çeşit yarışması değil soruyu.
Her şey var ya içinde.
4, 4, evet 4
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tamam, o da bir yarışma.
Çeşitler misafirperverliğe dayalı bir şey ya.
dayalı.
Tıpkı seninki gibi bak arkadaşların, onun da konu komşusu yapmış, hazırlamış, donatmış.
Evet. Ama az.
Hani bunları da göz ardı etmemeliyiz ki kaldı ki bu
Ya göz
Aslanım,
kadar çeşide
etmiyoruz aslanım ama aramızda
Aslı Hanım.
hepimizin eline sağlık.
4-5 tane hani çeşit var değil.
Ya şu an çeşitleri
Misafirperverliği sıfırdı. Dün bizi odada bıraktı, karşı komşuya geçti.
zaten Kübra bak bir dakika aşkım.
Ben yani şu an bu puanını bilsem kesin 1 verirdim.
Şimdi Kübra zaten senin masandaki çeşitler için kimse bir şey demiyor.
Hayır arkadaş diyor ya.
Olay şu. Herkes senin misafirperverliğine takılmıştı bir tane.
Giderken bize bir güle güle bile demedin o kadar.
Ne demiş dedin?
Hayır demedin.
Dedim.
Öyle zorum. Böyle elini böyle yap. Öyle zoruma gitti ki.
Demedim mi arkadaşım kapıdaydım dedim.
Bak biz bu, bak bir dakika, bir dakika beni dinler misiniz? Biz bu ilk kıza o kadar, ilk gün bu kıza o kadar laf söylememize rağmen geldi bizi öptü yanaklarımızdan. Ben yolda ağladım.
Ay canım benim.
Sen orada bize kapıda çok zoruma gitti. Böyle kapıya, komşunun kapısına dikilmişsin. Böyle yapıyorsun. Olmaz.
Çünkü senin tavrın olabilir mi? Sen bana orada arkadaşım sana bu puanı verdik ama burası bir arka taraf, hakkını helal et demedim.
Ne olursa olsun.
Ben de o yüzden size der.
Sen beni puanla mı kıyaslıyorsun?
Nezihe hayır puanla değil. Nezihe Hanım o kadar bir vermeme rağmen Nezihe Hanım bana çıkarken Kübra hakkını helal et dedi.
Ha.
Ben de o yüzden teşekkür ettim. Selam ver. Ama sen ayakkabılarını giydin, iyi akşamlar dedin, iyi akşamlar dedim ben de.
Bak önce ben demişim arkadaşım, sen ev sahibi olarak senin önce demen gerekiyor.
Tamam ama işte. Hayır, hakkını helal et demedim bana.
Görüşürüz mü?
Ben de o yüzden kırıldım sana, o yüzden o tepki verdim.
Bana değil size dedi mi arkadaşlar?
Ama Nezihe, evet Nezihe'ye dedim.
Size güle güle dedi mi?
Sadece
Evet demiş.
Evet.
karşıdan böyle
Ne, ama Nezihe'ye
Dedi mi?
yaptı yani.
dedim. Ama ne dedi? Dedim ki Nezihe bana hakkını helal et Kübra dedi.
Sen bizim yanımıza hiç gelmedin ki.
İçerisi dolu.
Sormadın ki bir şey istiyor musunuz? Susadınız mı?
Bir ihtiyacınız var mı demedin.
Öldünüz mü? Kaldınız mı? Yani şu bir de şu puanın haline bak yani, yazıklar olsun sana.
Ama odada giyiniyordun.
Vallahi billahi şu an beni çok kırdın çok.
Ben puanımdan çok memnunum. Konuşacaklarım bu kadar.
Memnun var. Bilseydim sana bir verirdim.
O kadar konuşuyorlar.
Belamı versin benim yani.
En fazla haksızlık yaptıkları ev benim evim.
Hepsi kabul ediyor ama. Değil mi şu anda?
Kabul ediyoruz.
Bir Leyla haricinde. Leyla kaç vermiş sen Nezihe'ye?
2 vermiştim.
Hak ettim mi peki?
Evet.
Kübra bizimle hiçbir şekilde ilgilenmedi. Bizim ihtiyaçlarımızı da gidermedi. Karşı komşu da gayet güzel bir şekilde oturup hiçbir şeyimiz var mı yok mu diye bizimle hiçbir şekilde ilgilenmedi.